Türkiye bu akşam saatlerinden itibaren yeniden çok soğuk ve yağışlı bir havanın etkisi altına girecek. Aybar adı verilen soğuk hava akımının Sibirya üzerinden geldiği belirtiliyor. Uzmanlar da günlerdir uyarıyordu zaten.
Adres İstanbul olunca ne yazık ki bu kar yağışında da aynısı yaşandı değerli izleyenler. Bir yanda lapa lapa yağan karın eşsiz güzelliği, bir yanda yollarda trafik çilesi vardı. Kaza yapanlar, yolda kalanlar beyaz romantizmin ne yazık ki cefasını çekti.
Aman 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 aman. Büyük bir tehlike atlattı ve kaza oldu ne yazık ki.
Günaydın. Şimdi günün en sıcak gelişmesiyle devam edelim. Dedik ya, günün en sıcak gelişmesi İstanbul'a yağan kar. Şimdi
Önümüzdeki üç dört gün boyunca da devam edecek. Tedbirler de had safhada, okullar tatil edildi, memurlar idari izni sayıldı ve
Sibirya değil ama Sibirya gibi bir hava var. Zaten etkisi de öyle. Ee, soğukluğu hissedilen soğukluk da öyle. Soğuklar zaten Sibirya tarafından geldi. Tırların şehre girişi durdurulmuştu ama
Bugün yurdun hemen hemen tüm kesimleri yağışlı. Akdeniz, Ege kıyılarıyla Güneydoğu Anadolu yağmurlu, kalan kesimlerde soğuk hava yağışları kara çeviriyor.
İstanbul'da Aybar kar fırtınasına karşı en tehlikelinin bir alt seviyesi turuncu alarm verilmişti. Beklenen kar yağışı tam da beklendiği saatte sabaha karşı geldi. Ocak ayındaki kabus tekrar yaşanmasın diye gerekli önlemler alınsa da zincirleme kazaların önüne geçilemedi.
Kar yağışı ve olumsuz hava koşulları nedeniyle Türkiye'deki kırk dört ilin tamamında veya bazı ilçelerinde okullar bir gün süreyle tatil edildi.